Gözeneklere bakın arkadaşlar. Yani çok güzel oldu, harika oldu, süper oldu gerçekten. Yani muhteşem, kesinlikle tavsiye ediyorum, mutlaka yapın. Ben şimdi bunun üzerine... Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün borcamda pişireceğimiz tereyağlı köy ekmeği yapacağız. Çok lezzetli bir ekmek olacak gerçekten. Hemen başlıyorum. Öncelikle hamur yoğurma kabı 200 milimlik 4 su bardağı durum buğday unu ekledim arkadaşlar. Şöyle bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker, şöyle 2 çay kaşığı tuz. Bütün kuruları bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı ölçü bardağımla 2 su bardağı ılık su dolduracağım. Şöyle bir, şöyle iki. Şimdi bunu böyle karıştıracağım. Bu ekmeğin özelliği arkadaşlar, kesinlikle elimizi değdirmiyoruz. Sadece bu şekilde spatula ile ve iki çatal yardımıyla işi bitiriyoruz. Bu şekilde alttan üste, alttan üste ala ala bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarlarını spatula ile kazıyarak. Gerçekten çok basit bir ekmek. Yani böyle özellikle Avrupa'da yaşayanlar için pazar günleri çünkü kapalı oluyor. Çoğu zaman böyle bazen ekmek almayı unutuyoruz veya ekmekler erkenden bitiyor. Ekmeksiz kaldığımız günler oluyor. O yüzden çok güzel bir alternatif yani. Bunu hemen böyle mayala. Çok da lezzetli ama biraz fazla yedirtiyor, onu söyleyeyim size. Bu hareketi yapmayı unutmayın sakın. Çünkü böyle yapa yapa içinde hava hapsediyoruz ve ekmeğimizin güzel kabarması ve puf puf olmasını sağlıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur yoğurma işlemimiz bu kadar. Şimdi şöyle bu şekilde ağzını kapatıyoruz ve mayalandırıyoruz arkadaşlar. Sıcak ortam olması çok önemli. Ben genelde peteğin üstüne koyuyorum. Bu şekilde 2 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Tam istediğim gibi oldu. Şöyle. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Şöyle toplayıp bu şekilde içe katlıyoruz tekrar. Bu şekilde kenarlardan sıyırıyoruz. Böyle. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar üzerini kapatıp yarım saat daha mayalandırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum tekrar mayalandı. Bu aşamadan sonra şöyle borcamıma tereyağımı her tarafına sürüyorum. Bu şekilde. Biraz bastırarak sürmek istiyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın ki biraz kalıntılar olsun her tarafında. Şöyle bastırarak sürüyorum. İçine şöyle geniş şekilde çörek otu serpiyorum. Bu böyle burada dursun. Şimdi hamurumu iki çatalla şöyle aldım. Kenardan kurtardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şimdi bunu böyle bu şekilde yapıyoruz ve üstüne katlıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle çevirip aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bakın. En son bunu böyle aldım arkadaşlar.
Pişireceğim tabağıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi böyle toparlandı. Bunu böyle tekrar mayalandırıp fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Gayet güzel oldu. Burası önemli. Sadece 20 dakika mayalandırdım. Şimdi bu şekilde hiç üzerine hiçbir uygulama yapmadan 200 derecede ısınmış fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeğim oldu. Gayet güzel pişti. Bakar mısınız? Altına bakın. Çok güzel pişti. Şu an çok sıcak. Bunu bu şekilde kesemem. 20 dakika soğumasını ve içinin çekmesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimizin yumuşaklığına bakıyoruz. Bakar mısınız? Yumuşacık. Çok güzel. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bakar mısınız ekmeğe? Hala sıcak. Yumuşaklığına. Yumuşacık. Allah'ım, pamuk gibi ya. Şuraya bak. Yumuşacık oldu ve mis gibi şu an kokuyor, anlatamam size. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi hemen şu şekilde keseceğim. Diğer türlü beceremem kesinlikle. Şöyle. Ekmeğin güzelliğine bakın. Gözenek gözenek. Nefis oldu, nefis. Şöyle küçük bir dilim kesip gözeneklere bakın arkadaşlar. Ya çok güzel oldu, harika oldu, süper oldu. Gerçekten yani muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Ben şimdi bunun üzerine şöyle kahvaltılık sosum vardı benim burada. Şundan şöyle alıyorum. Kış gelmeden önce yapmıştım. Videosunu eğer merak ediyorsanız arkadaşlar, videosunu aşağıya linkini bırakacağım. Gerçekten çok lezzetli bir sos. Kahvaltılık sos. Çok lezzetli, aşırı lezzetli. Şimdi bunu ekmeğimle birlikte yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık.
Ay bu çok yedirtir. Çok lezzetli. Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka yapın bu ekmeği. Pazar kahvaltılarınızda, ekmek olmadığı zamanlarda kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten yani yumuşacık, bakın. Çok güzel ve gözeneklerine bakar mısınız? Harika. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Ben şu an gördüğünüz gibi bugün bu güzel ekmeği yaptım. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz, gerçekten videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma da ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.